<laughs> Nereye bakıyorsun sen? He? Arkadaşlar biz tabii bu Elif'e aslında sürpriz olacaktı ama olmadı maalesef Elif'e sürpriz. Çünkü Elif yakaladı. Kargoyla geldiği zaman Elif bizden önce gördü hatta. <laughs> Bizden önce gördü, maalesef sürpriz olmadı. Merhaba de bakayım önce arkadaşlara.
Merhaba.
Arkadaşlar merhaba. Elif'e dedesinin hediyesi. Bu biz dedik onlara 200.000 arkadaş için dedik pasta keseceğiz. O da dedi o zaman ben bir hediye alacağım. Bunu daha önce beğenmişti Elif. O zaman almamıştık dedi ve biz buradan aldık onu. Teşekkür ettin mi dedeye?
Teşekkürler dede.
Evet. Evet, buradan da teşekkür et. Buradan da duysun. Elif'in hediyesi bu arkadaşlar. Ve çok geç saatte geldi. Biz açamadık bunu gündüz. Şimdi akşamın bir saatinde de şimdi tuttu.
O ben buraya çıkacağım. O ben buraya çıkacağım.
Tutturdu açacağız açacağız diye. Nereye çıkacaksın? Ya içinde kırılacak bir şey varsa Elif'ciğim? Olur mu hiç sence? He?
Ben içinde olacağım.
İçinde olabilirsin evet. Açtıktan sonra kutunun içine girebilirsin. Dur anne bakalım makas getirsin hemen açalım.
Ben.
Elif'ciğim makasla falan çocuklar oynar mı sence? He?
Olmaz.
Şimdi gecenin bu saatinde sen bunu açtığımıza teşekkür etmiyorsun da. Daha böyle üstüne üstlük. Anne dur hayır orada bu şeyi demiri kesmeye çalışıyorsun şu anda. De o teknik olarak mümkün değil. <laughs> O makasla demiri kesmek.
Aa, bak.
Tamam işte şey var orada tel zımba var. Büyük. Alabilir miyim? Dur. Heh. Tamam kes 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 kes.
Gel şimdi dede.
Heh, tamam. Evet. Hadi ne olursun bu sefer hazır olsun. Ne olursun bu sefer hazır olsun. Hayır değil. Hayır değil maalesef arkadaşlar. Gene bize bir montaj işi var.
Bak benzin.
Şu işten nefret ediyorum ya. Benzin galiba buradan kızım şarj ediyoruz. Dur dur çıkartamayız herhalde öyle. Bayağı bir ağır olması lazım bunu.
Ben tutuyorum.
Tut bakayım. Kalkacak mı? Tamam.
Çok güzel.
Dur. Tut bakalım. Hop.
Hoppa.
Bak.
Ben buraya gideceğim.
Ha, Elif'in şimdi derdi bak arabaya bakmıyor. Bak şu anda kutunun içine girmek. Elif'in tek derdi bu şu anda. Dur dur tamam.
Yardım et bana gideceğim.
Ben niye yardım edeceğim? Madem böyle delilikler yapacaksın. Bak sana ne kadar güzel araba gelmiş. Sen arabayı bırakmışsın. Kutunun içine girme derdindesin. He? Bakar mısın arabaya? Çok güzel bir şeye benziyor ama var ya. Hadi tamam hadi gir bakalım hadi nasıl gireceksin. Haydi hop. Heh. Senin buraya senin paticiyi de atacağım içinize. İkiniz burada yatın artık bu gece. Hadi bakalım.
Kes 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 oradan. Heh. Şimdi ben şöyle çekeyim, sen şeyi poşeti al. Heh. Çek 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 çek. Çek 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 çek. Çek çek çek. Tamam. Sanki bu biraz daha motora göre biraz daha hazır gibi ha? Tekerlekleri falan takılı olduğuna göre. Bakalım. Bir yerde var mı bir kullanma kılavuzu, bir kağıdı falan?
Ya.
Ya kızım bak, dikkat et ama düşeceksin ya. Tamam. Bir bu. Şu arka şeyi galiba şuraya takılıyor.
Bak. Bak bu gerçek.
Gerçek ayna mı koymuşlar? Güzel.
Evet bak.
Bu. Şu da sırtına galiba, sırtlığı. Direksiyonu burada.
Hayır. Bu burada.
Hop. Aa, evet, o ön demirleri. Çeki demiri gibi. Amblemi mi o? Tamam.
Bu da.
Heh, kılavuzu da burada. Hı. Başka? Oo, paspası bile var vallahi. <laughs> Elif paspas bile koymuşlar.
Anahtar.
Bakayım. Oo, Elif anahtarları da var bunun.
Evet gerçek onu.
Ha, buraya herhalde bu yedek akü mü? Şarj cihazı mı? Ha, bu şarj cihazıymış. Bunda herhalde çok fazla yok montaj işi ya. Bir tek direksiyon problem değil mi?
Bakın.
Bayağı büyükçe bir şey ama ya.
Bakın.
Efendim?
Bak.
Oh, çok güzel oldun Elif. Tamam, çok güzel oldu. Dur bakalım nasıl yapacakmışız bunu.
Bu benim.
Dur. Bir şey yapalım. Deneyelim. Bir geç bakayım yanından, ne kadar büyükmüş. Senden büyük mü? Tam sana göre bence bu Elif. Ne?
Bu benim.
Aa, müzikli.
Müzik.
Buraya bak, şey takıyorsun, kart takıyorsun. Bir de hafıza kartı takıyorsun. Müzik dinliyorsun arabada.
Hangisi?
Dur.
Nasıl?
Dur dur, şimdi takacağız kızım onların hepsini. Sen hiç acele etme. Okuyalım bakalım şuradan bir. Hı. Bakalım bakalım neler. Aman Allah'ım. Herhalde normal bir araba alsak bu kadar kalın bir kitapçık olmaz Elif. <laughs> Bakar mısın şuraya? Kaç sayfalık kitapçık koymuşlar ya. Kim uğraşacak, kim okuyacak bunları bu kadar? Vallahi billahi. Hey, biz nasıl yapacağız bunu şimdi?
Benim.
Bir saniye. Şimdi şu kızağa yerleşecek mi? Bunu iteceğiz ileriye doğru. Şurada bak kızak var, görüyor musun? Aa, bir saniye. Şunu Elif sen bir elinde tutar mısın babacığım? Şunu elinde tut sen. Heh. Ha, şöyle. Ha, böyle ileri geri şey yapabiliyorsun, ayarlayabiliyorsun. <laughs> Bayağı fonksiyonel bir şey, gördün mü? Ama sanki böyle hareket ediyor gibi ya.
Bu böyle olacak bak. Şöyle. Görüyor musun?
O bedenimi giymek.
Girmeyi mi deneyeceksin? Olur da kızım bir saniye bir bekle. Hiç acele etme babacığım. İstediğin kadar bineceksin daha sonra. Şunu bir düzgünce monte edeyim ki problem olmasın. Yalnız bunun montajı... Şunu. Tamam. Şimdi tamam herhalde. Çevirdiğin zaman gelecek de buna kablo falan bağlanıyor mu acaba?
Nasıl Elifçik?
Güzel.
Direksiyonu takarken direksiyondaki geniş olan tutma boşluğunu ön cam çerçeveye bakacak.
Ama bu yazın koymak hadi koyuyoruz. Koyuyoruz. Hop koyduk.
Evet, çok güzel.
Bunlar farklı mı birbirinden ya? Aynı bunlar. Heh. Oldu galiba da sesi çok yüksek <laughs> bunun ya.
Bu ne?
Dur şunu çıkartalım bakalım artık. Çıkart istiyorsan sen. Yavaşça çıkart, kağıt kalmasın üzerinde. Heh.
Bu ne?
Heh.
Bu ne?
Orada işte müzik çalıyor herhalde.
Bu.
Dur bakalım, daha gelmedik oraya. Bak şimdi burada çalıyor. <laughs> Korna. Ama çok gürültülü ya. Basma basma lütfen basma babacığım. Çok gürültülü.
Hayır ben buraya basmayacağım buraya.
E tamam da onu sonra işte. Birazdan aküyü bağlayınca dur.
Araba.
Gerçek araba gibi değil mi Elif? Aynası da var. Bakalım. Heh, klik sesi gelene kadar bastırdık. Hop tamam. E oldu. Tamam. Bir saniye, birinin içinden şey çıktı. Bunda yok mu? Ha bununki içinde. Bununki niye böyle? İkisi birbirinden farklı görüyor musun? Bak bununki böyle kapaklı, bununkinde yok kapak. Buradan deliklerden sokacağız şöyle. Heh. Şöyle şuraya sokacağız. Oo, burasını gerçek gibi yapmışlar ha, var ya, sert herhalde biraz. Herhalde tek zor montajı burada oldu bunun. Şu tampon bayağı bir sertmiş. Başka bir şey yazmadığına göre bu kadar mı? Şimdi nasıl çalışacak? Şu anahtar mı acaba? Ha? Şunu bir yardım etsene, şunu bir çıkartalım. O anahtarlık da var ha. <laughs> Elif. Anahtarlık da var. Şu anahtarlık bu. Buraya mı sokacağız? Birbirinden farklı mı acaba bunlar? Aynı. Şöyle ha.
Evet.
Aa bak ışık yandı. Anam, anam dur. Radyo çalıştı Elif. Nasıl kapatıyoruz bunu?
Radyo.
Radyo çalıştı. Radyo da var valla.
<laughs>
Ne
Heh, line. Tamam, böyle kalsın.
Gayemle.
Herhalde kapanıyordur ya, bir şekilde kapanıyor. Ha, çünkü aküyü de zararı olur bunun. Değil mi? Böyle kalsın. Line. Nasıl gidiyor şimdi bu? Geç bakalım Elif.
Bu çıkacağız.
Sen bir geç bakalım içine, onu takarsın şimdi. Hadi geç.
Burada.
Merak ettim, gidiyor mu gitmiyor mu? Onu niye çıkartıyorsun? Bu çıkartmayacaksın bunu. Çıkartırsan omzunu acıtır. Tak. Tak bakayım emniyet kemerini. Dur senin şu kutuyu da alayım arkadan. Dur. Ha? Gidiyor mu? O, <laughs> ana gaza mı bastın orada? Ha, gaz var orada. Bir tanesi kırmızı, sadece gaz. Bas bakayım. Aha, aha. Aha, dur dur dur. Geriye tak bakayım. Geriye gidiyor mu onu? Çek, çek bunu geriye. Heh, şimdi bas. O geride gidiyorsun bak. <laughs> Çok iyi. O dur dur ona dur. Sakatlık yaratacaksın evde. Hayır vallahi Allah korusun, cama falan gitse tehlikeli ha. Bayağı hızlı gidiyor çünkü baksana. Lambaları da yanıyor Elif. Lambaları da yanıyor. Bas bakayım geriye. Geriye bas, geriye. Bas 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 bas. Atlar öyle derler. <laughs> Oo. <laughs> Çok iyi. <laughs> Dur, dur, dur. Çok komik. Bayağı hızlı gidiyor ha. <laughs> Çok hızlı gidiyor ha. Elif. Bak lambaları yanıyor Elif. O, dur dur. <laughs> Yavaş dur. Ana. Ana bayağı hızlı gidiyormuş. Dur dur. Dur ben sana biraz daha yer açayım şöyle, dur şurada da. Sakatlık çıkarmayalım. Heh. Hop hop hop. Niye hafif mi geliyordu acaba, böyle tık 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 yapıyor. Bas geri. Çevir bakayım direksiyonu. Ana dur dur. <laughs> Aa, çok iyi. Bas bakayım. Ha, değişik. Ha, değişik basmıyor. Her bastığında değişik çalıyor herhalde. Ha, her bastığında farklı çalıyor. Git bir geri de şu ışıklarına bir bakayım Elif. Geri bir git de ışıklarına bir bakayım. Bırak, basma artık ona. Hadi geri git de ışıklarına bir bakayım. Aa, ışıkları yanıyor. Çok iyi ya. Güzel.
Yana.
Yanıyor yanıyor. Beni taşır mı acaba Elif?
Taşmaz.
Taşımaz. Beni taşımaz tabii. Şimdi hoşuna gitti. <laughs> Elif sen bununla dışarıda geçsen havuza düşersin ha. Çok tehlikeli. Bayağı hızlı gidiyor ya. Bak cama kadar gidersin kızım, Allah korusun. Cam tehlikeli orada.
Tamam.
Tamam yani yavaş yavaş git gideceksen. <laughs> Gördün mü nasıl vurdun? Allah korusun cama gitsen cama da vurursun öyle. Geri.
<laughs> Doğru. Çevir bakayım şöyle bir direksiyonu be. Dur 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 dur. <laughs> Ne yapıyorsun ya? <laughs> Sakatlık yaratacaksın. O nerede? O, bas bakalım şimdi gidiyor mu boştayken de? Aa, o birinci ikinci vitesi mi var acaba orada? Dur bakayım.
Hayır, bir. Bir.
Aa, bir saniye bir saniye bak. Bunda yavaş gidiyorsun. Bu kaplumbağa koymuşlar bak buraya, gördün mü?
Evet.
Bak bak kaplumbağa var. Çeripaha.
Kaplumbağa.
Bu da hızlı gidiyorsun. Tavşan var bak ikincide. Anladın mı? Bunu böyle burada istersen bunu kilitleyebiliyorsun.
Aa, çok güzel.
Küçük çocuklar için. Elif akıllı ya, Elif'e gerek yok. <laughs> Kilitliyorsun, ikinciye gidemiyor. Sadece burada. Anladın mı? Tamam, böyle bir geri git bakayım. Ondan sonra da bu kaplumbağa da gel bakayım nasıl olacak. Geri git. Basma şuna lütfen. Heh. Şimdi gel bakayım. Gel bakayım şimdi. Sadece bire bas. Heh. Orada gel bakayım şimdi. Heh, bak böyle normal, gördün mü? Tavşana getirmeyeceksin. Tavşana getirince çok hızlı gidiyor. Şey yapıyorsun. Patinaj yapıyorsun. Anladın mı? Heh. Tamam. Şimdi bir daha ama hayır, tavşana getirme. Kaplumbağa da gel. Kaplumbağayı al. Heh. Gel bakayım şimdi. Bak bu normal bak. Bu normal. Yine patinaj yaptı. Anlamadım. Dur. Ben de bineyim mi bir? Binsin mi anne? Anam sığabilecek mi bakalım? Anam anam anam, kıracaksın sağını solunu. O. <laughs> Taşıyor anneyi de taşıyor Elif. <laughs> Paspası bile var be. <laughs> Çok güzel ya. <laughs> Çok komik oldu.
Bak anne.
<laughs> Hayır hayır, sen de binme artık canım. Oho oho. <laughs> Çok iyi. Dur dur, kıracaksınız şimdi, parçalayacaksınız. Dur. Ha, birde bile taşıyor seni. İkide bile taşır. Oo. Vallahi sağlam makine yapmışlar ha. Dur gari dur, tamam tamam. Oldu. <laughs> Elif, annenin de hoşuna gitti Elif.
Bak.
Dur dur tamam, dur dur tamam, hadi senin al. İyi, kalk kalk hadi. Tamam hadi sen bir arkadaşlara bay bay yap.
Bye bye.
Ondan sonra devam et binmeye. Hadi. Arkadaşlar
Bye bye.
sizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Yarın artık dışarıda gezersin Elif.
Evet.
Dedeye de teşekkür ettin mi?
Teşekkür ederim.
Bay bay. Bay bay dedeye de bay bay. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Elif şu radyoyu kapatsana ya. Şuradan bak kapatıyorsun. Tamam, bu line'da kaldı mı ses çıkmıyor.
Bu nasıl çıkartmak?
Onu çıkartacaksın işte, yukarı çekeceğim, böyle çıkacak.
Abone.
Hadi arkadaşlara bay bay. Görüşürüz arkadaşlar.
Bye bye.
Sizi çok seviyoruz.
Görüşürüz.